Evet, biliyorum sizler de Epic Games'in bizlere verdiği ücretsiz oyun olan Ghostwire Tokyo'yu indirirken bir yandan da Türkçe yama aramaya başladınız ve dostlar tam da yerine geldiniz. Bugün sizlere Türkçe yamanın nasıl kurulduğunu gösterdikten sonra Ghostwire Tokyo bize ne sunuyor, oyundan ne beklemeliyiz kısaca ondan bahsedeceğiz. Cadılar Bayramı'nın bitişini bizlere yemek sonrası tatlı misali güzel bir oyun ile noktalandıran Epic Reis'e de teşekkürümüzü ettikten sonra hızlı bir şekilde yamanın kurulumuna geçelim efendim. Evet dostlar, sabitlemiş olduğum yoruma ve açıklamaya buranın linkini koyacağım. Sizler de bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Hemen biraz aşağı indiriyorsunuz. Şurada indirme linkleri var. Ee, sizde bu ilk başta gözükmeyecektir. Hemen biraz sayfayı aşağı indirip herhangi bir şekilde aklınıza gelen ilk kelimeyi yazabilirsiniz. Arkadaşımız buraya A A yazmış, teşekkürler yazmış, emeğine sağlık yazmış. Siz de herhangi bir şey yazın. Sonrasında buradaki linkler görünür olacaktır. Sonrasında buraya basıyorsunuz ve indirme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Ben daha önceden indirdiğim için şu an tekrardan indirmeyeceğim. Hemen geliyoruz buraya Epic Games'e, kütüphanemize tıklıyoruz. Sonrasında oyunumuzu bulmamız lazım. Ghostwire'ı yazdık. Şuradaki üç noktaya tıklayıp yönet diyoruz. Sonrasında oyunun nereye yüklendiğini bulmamız gerekiyor. Hemen şu tarafta yükleme konumunu aç dedikten sonra oyunumuzun kurulu olduğu yere ulaşıyoruz. Nefes nefese kaldım. <laughs> Sonrasında Snowfall, e, Content ve Pack klasörüne giriyoruz abi. Daha önce indirmiş olduğumuz, az önce indirmiş olduğumuz hemen dosyayı buraya çekip hedefteki dosyayı değiştir diyoruz. Sonrasında artık bununla işimiz yok. İlk işlemi tamamladık. Burası bitti. Şimdi gelelim can alıcı noktaya. Bakın burada zaten bir şey gördünüz. Bunu hemen siliyorum. Tabi sizde böyle gözükecektir. Orayı görmediğinizi varsayın. Geliyoruz ikinci kısmımıza. Buradan hemen kopyalamamız gereken File Open Log isminde bir e, yazı var. Bunu kopyalıyoruz. Bakın boşluk falan bırakmadan dostlar şuradan tamamını alıyoruz. Geliyoruz başlatma ayarlarından burayı aktif edip buraya yapıştırıyoruz. Burası çok önemli. Başında ve sonunda asla boşluk olmayacak. Bunu yaptıktan sonra bu sayfayı kapatıp artık oyunumuzu Türkçe bir şekilde oynayabiliriz. Hepinize şimdiden iyi oyunlar. Yamamızı da kurduğumuza göre şimdi geçelim oyuna. Bakalım oyunumuz bizlere neler sunmakta. Sizlere kısaca çıtır çerez bir anlatım ile spoiler vermeden özet geçeceğim dostlar. Ki oyunu Türkçe bir şekilde oynarken bir yandan da bu videodan edindiğiniz bilgilerle evrene hakim olalım. Ghostwire Tokyo, Tango Games tarafından geliştirildikten sonra hepimizin yakinen tanıdığı Bethesda tarafından yirmi beş Mart iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanan bir aksiyon macera oyunu olarak bizlerle buluşmuştu dostlar. Bir zamanlar canlı ve kalabalık olan Tokyo aniden tüm şehir sakinlerini kaybederek mistik bir boşluğa dönüşür.
Şehir, diğer dünya varlıkları olan ziyaretçiler tarafından işgal edilir ve ürkütücü bir atmosfere bürünür. Oyunumuzun kahramanı Akito, motoruyla beraber kardeşini görmek amacıyla hastaneye doğru yola koyulurken bir trafik kazasında ölümcül bir şekilde yaralanır. Ancak deneyimli bir ruh dedektifi olan K K ya da K K, nasıl okuyorsanız veya telaffuz ediyorsanız, ana kahramanımız Akito'nun bedenini ele geçirerek ona ikinci bir şans verir. Bu gizemli kişi olan K K ya da K K, Akito'ya çeşitli doğaüstü güçler verir ve birlikte Tokyo'nun sırrını çözmek için yola çıkarlar. Ana kahramanımız Akito, Kuji Kira adlı geleneksel Japon el hareketlerini kullanarak güçlü büyüleri gerçekleştirir. Bu büyüleri kullanarak Tokyo'yu işgal eden ziyaretçilerle epik savaşlara girişir. Oyunumuz benzersiz dövüş sistemiyle dikkat çekmekte dostlar ve oyunculara hem heyecan verici bir aksiyon deneyimi hem de derinlemesine bir oynanış sunmakta. Daha doğrusu sunmayı amaçlamakta. Aslına bakacak olursak Ghostwire Tokyo bizlere görsel şölen sunan güzide bir yapım. Tam anlamıyla bir teknoloji demosu diyebiliriz. Özellikle ışın izleme teknolojisinin nimetlerinden sonuna kadar faydalanıyor kendisi. Fakat oynanış kısmında maalesef oyunumuz sınıfta kalmakta. Geleneksel Japon el hareketlerini kullanarak yaptığımız o büyülü hareketler bir süre sonra sıkmakta. Oyun yanlış hatırlamıyorsam ana görevlerden gidersek on bir on iki saat, tamamen bitirmeye çalışırsak da otuz beş kırk saate varan bir oynanış sunmakta. Oyunu ilk çıktığı zamanlarda deneyimlemiştim ve on beş saat gibi bir sürede sonlandırmıştım. Yaklaşık olarak beşinci veya altıncı saatinden sonra oyunun mekaniği ve kısır döngüsü beni bayağı bir baymıştı dostlar. Oyunun ana hikayesinin kısa olduğunu bildiğimden ötürü de direkt ana hikayeden giderek bitirmeye odaklanmıştım. Oyunumuz bolca sinematik, bolca yağmur ve bolca görsel şölen sunan bir yapıyı içerisinde barındırmakta. Haritamız her ne kadar Yakuza serisinin gece geçen modelini anımsatsa da bence yeterli düzeyde açık dünya deneyimi sunuyor. Evet, özetlememiz gerekirse dostlar, Ghostwire Tokyo benzersiz bir dövüş sistemi, kısmen etkileyici hikayesi ve ürkütücü atmosferiyle oyunculara unutulmaz bir deneyim sunmayı amaçlayan bir yapım. Eğer ki paranormal olaylara ve Japon kültürüne hakimseniz sizlerin de hoşunuza gidecektir. Nasıl olsa beleş abi. Al indir oyna, beğenmezsen en fazla silersin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Cansınız. İyi ki varsınız.